Yayında mıyız acaba arkadaşlar, hiç bilmiyorum. Galiba şu an açtık yayını. Ekran yakalama nasıl? Pek <laughs> şu an ilk gelenler varsa bilmiyorum ama şu an gelen yok gibi. Tamam. Buraları göstermeyelim. Evet arkadaşlar. Gelenlerle bekleyelim biraz. Belki gelen olur. Olmazsa bilmiyorum artık. Gelenlerle bekleyelim biraz. Belki gelen olur. Olmazsa gelen olursa devam edelim. Yoksa direkt bir şey yaparız. Değerlendirmeye başlayalım ilk günü. Buradan video göstermeyelim çünkü telif yiyebiliriz. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Başlayalım yavaş yavaş o zaman, çok bir şey yapmaya gerek yok. Cuma günden ilk antrenmandan başlayalım arkadaşlar. Çünkü çok fazla gelecek kişi yok gibi. Değerlendirmeye başlarsak yavaş yavaş. Şu yorum atma lütfen Medine. Atma, engelleyeceğim seni. Ee, yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. Cuma gününden, ilk antrenmandan. İlk antrenmanda aslında çok bir olay olmadı gibi. Yani herkes çıktı yavaş yavaş turlar atmaya başladı. Zaten çoğu kişi hep yumuşak hamur attı. Yani öyle yarış temposu dönüyor çok olmadı. üç dört pilot dışında. Ağırlıklı olarak çoğu kişi tek tur denedi. Çünkü pisti denemeye çalıştılar. Yol tutuşuna baktılar. Ve yol tutuş çok sağlam dediler. Çoğu kişi yol tutuşu beğendi pilotların arasında. Genel anlamda geçen sene göre tabii ki fark olacaktı zaten. Çünkü geçen sene hem yeni asfalttı hem de yağmur etkisiyle bayağı bir kaygan buz pateni gibi pist olmuştu. O yüzden bayağı bir kötüydü yol tutuş. Bayağı bir eleştiri almıştı. Bu arada arkadaşlar yayın ilk defa yapıyorum. Ayarları hiç bilmiyorum. Ee, bana <laughs> yardımcı olacak biri varsa yorumlara filan ya da mesaj atabilirsiniz. Sevinirim. Çok bilmiyorum çünkü yayın yapmayı. O yüzden yardım ederseniz mutlu olurum. Şimdi biz devam edelim. Şöyle yavaş yavaş F bir sitesinden, Instagram, Twitter'dan değerlendireceğiz.
Çok bir olay olmadı demiştim zaten. Takip ettiyseniz de belki bilirsinizdir. Burayı kapatalım. Buradan direkt başlayalım o zaman. yirmi sırada bir Haas'lar oldu. Nikita Mazepin'le Yuki Tsunoda oldu. Haas'a demişim. Şey, e, Tsunoda demişim, kusura bakmayın. Nikita Mazepin ile Mick Schumacher yine son sırada yerini aldılar klasik bir şekilde. Mick Schumacher de takım arkadaşlarında sıfır nokta dört saniye farkla geçmiş oldu. Normal bir hafta sonu diyebiliriz onlar için başlangıca. Tsunoda geride kaldı on sekizinci sırada. Onun zaten aracında bir çalışma vardı, tamir vardı. Son yirmi dakika galiba katılmıştı. Ne olduğunu problemi tam bilemedim. Twitter'da göremedim zaten. Problemi yazan da olmadı galiba. Ee, ilk antrenmanda Aston Martin'de bayağı bir yavaş gibi gözüküyordu. Bayağı bir yavaşlardı hatta. Stroll on yedinci oldu zaten. Soft'la görüyorsun tüm stintini atmış. yirmi sekiz tur atmış ama iki nokta bir saniye yavaş kalmış liderden Lance Stroll. Aston Martin'ler Cuma günü ilk antrenmanı bayağı bir geride tamamladılar. on altı sonunda Kimi Raikkonen. Kimi Raikkonen artık yavaş yavaş alıştığı yerlerden birisi diyebiliriz oraya. Çünkü çok fazla bir ilerleme olmuyor Alfa Romeo'dan. Latifi on beşinci sırada. O da klasik yerlerden biri ama yavaş yavaş o çoğunlukla hard'la stint denemiş. Yarış temposu denemiş. Sadece bir kere soft denemiş. Nicolas Latifi ilk stintte. Yani böyle aslında tek tek anlatmaya da gerek yok. Karışık mı anlatsam bilemedim. Direkt karışık anlatayım arkadaşlar. Şöyle diyeyim, Mercedesler çok üstün başladı. İlk antrenmana direkt bir yirmi dört bir yani inanılmaz başladı. Lewis Hamilton özellikle, Valtteri Bottas çok o kadar hızlı değildi ama Hamilton çok hızlı başladı sürpriz bir şekilde. Ben bu kadar hızlı olacağım beklemiyordum, Mercedes'in sorun yaşayacağını düşünüyordum Mercedes'in bu pistte ama çok hızlı başladılar. Tam tersine Red Bull sorun yaşadı. Çok fazla önden kayma yaşıyor. Virajın ortalarından itibaren Max Verstappen çok şikayetçi zaten bu konuda. Bayağı bir sıkıntı çekti Red Bull'lar. Hala da çekiyorlar. İkinci antrenmanda da çektiler. Ee, önden kayma hala bulamamışlar gibi gözüküyor. Hamilton'da biliyorsunuz grid cezası aldı. İçten yanmalı motor değiştirdiği için. Onun sırada bence yarın yağmur yağ-, yağma ihtimali çok yüksek gibi gözüküyor arkadaşlar. yüzde elli civarı bir ihtimal var gibi gözüküyor yağmur tahminlerinde. Bence Mercedes yarınki sıralamadan sonra büyük ihtimalle tüm parçayı değiştirmiş olabilir, değiştirebilir. Çünkü sadece içten yanmalı motor değiştirmek ne kadar mantıklı gelir bilemiyorum. Çok da hızlılar gibi gözüküyor şu an. İki, iki antrenman sonucuna bakarsak. Mercedes pilotları, hatta direkt ilk antrenman sonucunu açalım. Orada daha iyi sonuçlar gelmişti.
Ah, şurada ilk antrenman sonucunu açalım. Mercedes'ler görüyorsunuz bayağı bir hızlı. İkinci antrenmanda çoğunlukla zaten hmm, yarış stint denediler. İlk başta hep orta attı herkes, yarış stint denedi. Ocon hızlı gibi gözüktü. İlk antrenmanda biliyorsunuz hard lastikte turladı. Ve bayağı bir yakındı, yani sıfır nokta altı saniye gerisindeydi hard lastikli olmasına rağmen. Bakalım yarışta ve sıralamada nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum. Alpine hızlı gibi gözüktü İstanbul Park'ta. Alonso da yakındı. Alonso da iyi gözüktü. Bir sürpriz yapabilir biliyorsunuz. Bir sürpriz bekliyorum Alpine'den. Biliyorsunuz zaten Fernando Alonso bu pistte en fazla podyum alan pilotlardan birisi. dört defa iki bin beş, iki bin altı, e, iki bin yedi, aynen iki bin yedi ve iki bin on birde podyum aldı dört defa ama galibiyeti yok Alonso'nun bu pistte. Ferrari'ler çok hızlı gözüktü. Ferrari'ler yarış temposunda Red Bull'dan da önde gözüküyor şu an. Leclerc özellikle. Hem yarış temposunda hem tek turda şu an önünde gözüküyorlar. Ee, Red Bull'un Red Bull'un işi biraz zor gibi gözüküyor şu an. Bakalım yarışta yarın bir çözüm bulmaları gerekiyor bu önden kayma problemine. Zaten biliyorsunuz bizim İstanbul Park pisti daha çok ön lastiklere zorluk verdiği için burada ön lastikler bayağı bir aşınıyor ve zorlanıyor. Ondan söyleyebiliriz ama diğer pilotlar o kadar zorluk çekmediği gibi gözüküyor. Daha çok ağırlıklı olarak Red Bull'la ve Perez'le sıkıntı yaşıyor. Sergio Perez de önden kayma yaşıyor sürekli. Viraj çıkışlarından sonra ortalarında. Hatta virajın ortalarında falan. Hoş geldin İbrahim. Ee, başka ne deriz? Leclerc demiş. Yani Leclerc çok hızlı zaten. Bayağı bir hızlı Ferrari. Motor güncellemesi bayağı bir işlerine yaramış gibi gözüküyor. Sainz biraz geride de kaldı gözüküyor on ikinci sırada ama Sainz'in pek zorladığını sanmıyorum. Zaten sürekli olarak yarış temposu attı. Hem soft'ta hem de medium'da Carlos Sainz sürekli olarak yarış temposu atmış durumdaydı. Zaten yarış temposuna baktığımız zaman bir yirmi sekiz iki üçte de dönüyordu Carlos Sainz ve Charles Leclerc, yani bayağı bir hızlar gibi gözüküyor. Ama biliyorsunuz Carlos Sainz yarınki pazar günkü yarışta son sıradan başlayacak. Motor parçalarını tamamen değiştirdiği için. Ee, başka neye bakar diyebiliriz? Bottas klasik bir şekilde üçüncü sırada takım arkadaşı sıfır nokta dört sıfır nokta üç gerisinde kaldı yine. Ee, Hamilton evet grid cezası yedi. on sıra grid cezası yedi. Max mı Hamilton mı? Yani şu an çok bir şey söylemek, kesin bir şey söylemek sıkıntı. Ama bana sorarsan yani ben biraz Mercedes önde görüyorum. Çünkü Verstappen şu an yedi galibiyet var ama yedi galibiyete rağmen fark iki puan, yani çok fazla fark açması gerekiyordu.
Şu ana kadar çok az fark açtı. Ee, avantaj oldu pistte de galibiyet verdi sezonun ilk başlarında. Onu ben bir yayında değerlendirmeyi düşünüyorum hep beraber ama yayına çok kişi gelmesi gerekiyor. <laughs> En az öyle on kişi falan olsak yeterli ama şu an zaten az olmamızın sebebi büyük ihtimalle çoğu kişi yarışta olduğu için onu izliyordur ya da özel yayın falan vardır. Buradan sonra da tekrar izleyebilirsiniz belki. Tekrar yayınlayacak mı bilmiyorum ama pek bilmiyorum çünkü bu yayın işlerini falan ilk defa açtım bilgisayardan yayını. Ee, bence yarışta yağmur olur. Yarışın bence yağmurlu yağmurlu başlama ihtimali var. Ya da ortasında yağmur yağma ihtimali var. Yağmur yağarsa işler karışabilir. Özellikle Hamilton için. Bir de Hamilton arkadaş on sıra grid cezası aldı. Yani şu an pole aldı desek Hamilton on bir sıradan başlayacak. O da karambolde kalması gibi bir risk var. Hamilton'ın zaten biliyorsunuz genellikle Türkiye Grand Prix'sinin ilk virajlarda hep karambol olmuştur. Geçen sene oldu. Hatır, yanlış hatırlamıyorsam iki bin beşte oldu, iki bin altıda oldu. Yani startta genellikle karambol oluyor. O yüzden sıkıntı olabilir. Ben o yüzden Mercedes'in bu on sıra grid cezasını hala anlamış değilim. Yani sadece içten yanmalı motor değiştirmesine. Büyük ihtimalle ben onu değiştireceğini düşünüyorum. Tamamen. Motor parçalarını. Ona da zaten yarınkinden itibaren karar vereceğiz demişti. Ee, başka ne diyebiliriz? Gasly yine tek başına AlphaTauri taşıyor diyoruz. Tsunoda aslında ikinci antrenmana yakınmış on bir sırada. Ona hiç dikkat etmedim. Bir saniye gerisindeymiş. O kadar da geride kalmamış bu sefer Tsunoda. Ama yarışta da genelde kayboluyor Yuki Tsunoda. O çok sıkıntısı var Tsunoda'nın yarışta. Ee, başka başka. Bakalım. Ricciardo yine bayağı geride kalmış. Softlarla. Daniel Ricciardo. Zaten McLaren de yavaş gibi gözüküyor. Sadece Norris biraz altıncı sırada ama yarış temposu olarak da McLaren sekizinci sırada falan da eğer videoda gördüysem, yanlış görmediysem. McLaren de geride şu an yarış temposu olarak. Bir yarın belki Leclerc'ten güzel bir tur gelirse pole şansı olabilir diye düşünüyorum ben bu arada. Çünkü Leclerc'in bu sürpriz turları falan bayağı iyi işe yarıyor. Bir de mesela attığı bu turda bir yirmi üç dokuz yüz yetmiş iki turunda ikinci sektörde morla geliyordu ama son sektörde hatası vardı. O hata yapmasa belki daha iyi bir tur olabilirdi. Yani sıfır nokta bir saniye falan kaybetti gibi gözüktü Charles Leclerc o son sektördeki hatasından dolayı. O da biliyorsunuz geçen sene son sektörde son virajda da pol-, podyum vermişti takım arkadaşına. Perez güzel gözüktü. Perez'den ben bu sefer iyi performans bekliyorum Türkiye'de. Geçen sene podyum yapmıştı zaten. İkinci olmuştu Racing Point'le. Perez de son zamanlarda bir türlü istediği bu yükseliş beceremedi, başaramadı. O Fransa'dan sonra bir daha podyum da göremedi zaten.
Bugün ama ben bu ee, bir podyum bekliyorum ama Red Bull çok yavaş gibi Mercedes'ten. Hamilton biraz geriden başlayacak. Bottas iyi gözüküyor şu an. Bottas ilk iki antrenmanı güzel tamamladı ama Perez'den bir podyum gelir mi bilmiyorum. Perez'den sizce podyum gelir mi arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Anket falan başlatabiliyor mu acaba? Hiç bilmiyorum da. Perez'den bir podyum gelir mi? Ben Perez'den bu yarışı iyi bir şey bekliyorum. Benim görüşüme göre bence güzel bir sonuç gelebilir Perez'den. Ve bence Red Bull yarın bu önden kayma problemini çözebilir. Çünkü sezonun önceki yarışlarında falan gene bazı ilk cuma günleri ilk günleri gibi sorunlar yaşamıştı ama sonradan cumartesi günleri düzeltmişlerdi o problemleri. Hamilton kazanır mı? Ya bilemiyorum. Şu an on sıra grid cezası kaldı. Eğer on sıradan geriden başlarsa bence kazanır. Bugünkü sonuca bakarsak bence kazanır. Çünkü önünde rakip olarak bir Max Verstappen gözüküyor. Max Verstappen de şu an biraz sorunlu başladılar. Red Bull biraz sıkıntılı başladı ve tempoda da yavaş. bir yirmi altı nokta altı ile dönüyordu Hamilton. Ortalama tempo olarak. Red Bull'lar yani Max Verstappen bir yirmi sekiz nokta iki ile dönüyordu. on iki tur civarı stintlerde. Tempo olarak yavaş gibi gözüküyor Red Bull. Ama dediğim gibi Cuma günlerinden çok bir şey beklemeyiz. Önemli olan yarın, asıl güçler yarın belli olur. Şimdi sadece pist analiz ettiler, aracı analiz ettiler. Ondan sonra tamamen ona göre bir setuplarını falan ayarlarlar herkes. Yarın asıl sonucu söyleyebiliriz. Başka Antonio Giovinazzi de güzel tamamlamış onuncu sırada. O da biliyorsunuz koltuğunu korumaya çalışıyor. Ama artık bence büyük ihtimalle artık veda ettik diyebiliriz Giovinazzi'ye. Bence eğer on sıra geriden başlarsa kazanır şu anki sonuçlara göre dersem. Çünkü çok hızlı. Çok hızlı Hamilton. Hem tempo olarak hem tek turda çok hızlı gözüküyor. Mercedes ve Hamilton ikisi. Ama belli olmaz. Dediğim gibi cumartesi günleri işler tamamen değişiyor genellikle. Verstappen önden başlarsa, yani şu an Verstappen önden başlaması zor gibi gözüküyor. Çünkü Bottas ve Leclerc var. Eğer yarınki, ama yarın yağmur da yağma ihtimali de var arkadaşlar. Onu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Yarın yağmur yağarsa büyük ihtimalle Hamilton bir olur, Verstappen iki olur bana sorarsanız. Çünkü yağmurda kim daha hızlı derseniz bir numara kesinlikle Hamilton, iki Verstappen, üçüncü sırada George Russell diyebilirim. Hızlı olarak yağmurda. Ondan sonra Norris hız çok hızlı bakın. Norris de bayağı hızlı yağmurda. Belçika'da biliyorsunuz eğer o hata yapmasa pole alabilirdi Norris.
Yarın yağmur yağma ihtimali yüksek gibi gözüküyor zaten arkadaşlar. Yani yüksek bir ihtimalle yağmur yağacak gibi gözüküyor sıralamada. Üçüncü antrenmanda yağar mı bilmiyorum ama sıralamada büyük ihtimalle yağacak. Yarın yağmur yağarsa işler karışabilir biraz sıralama konusunda. Güneşli bir havada yani e, normal açık bir havada olsa Verstappen'in işi zor. Yani gene dört beş üç falan olabilir ama pole konusunda çok zor. Zaten pole alsa ya bile yani Hamilton ilk birinci olsa ikinci olsa onun için yeterlidir. Hamilton geriden başlayacağı için. Evet, yağmurda bayağı hızlı. Norris bu sene onda çok iyi. Geliştirdi kendisini Lando Norris. Yağmur yağarsa yarın McLaren'e bir sürpriz yapabilir yine. İki yarıştırma da çok hızlı biliyorsunuz zaten. Bayağı iyi gidiyorlar. Ee, dediğim gibi de Aston Martin'le konuşalım. Aston Martin'le yine çok yavaş. on üç ve on altı. Vettel zaten aracın dengesinden memnun değilim demişti. Aston Martin büyük ihtimalle artık bu sezon tamamen bıraktı. Tamamen öbür sezona odaklanmış durumda. Bakalım öbür sezon ne yapacaklar, o kritik. Yeni fabrikasını açıyorlar biliyorsunuz onlar da. Şuna <laughs> like atalım. Hmm, başka. E, Ocon dediğim gibi Ocon hızlı gözüktü. İlk antrenmanda çok hızlıydı Ocon. Hard lastiklerle bayağı iyi tempo tutturmuştu. Yağmur yağmasa son tam gaz dönebilirler büyük ihtimalle. Çünkü bugün Leclerc tam gaz döndü. Ee, sekizinci viraj tam gaz dönmüştü Charles Leclerc. iki yüz yetmiş ile yetmiş altı ile falan çıktı sekizinci viraj çıkışında. Ama yarışta büyük ihtimalle tam gaz dönemezler. Çünkü orayı yarışta tam gaz dönerlerse lastikler bayağı bir sıkıntı yaşar. Ön lastikler özellikle sol lastik olması lazım. Başka ne diyebiliriz? Bakalım. Bir ana sayfaya düşelim. Belki bir haber falan olduysa onlara bakalım. Bu arada arkadaşlar Twitter hesabım. Takip ederseniz sevinirim. <laughs> Bir, evet bir de şey var. Ocon'un polden alıp kalkamaması var. Son anda. Aracında vites atmıyor diye. Onu gördünüz mü bilmiyorum ama orada kaldı Ocon. Kalkamadı. <laughs> Son starttan kimi de arkasındakileri de engelledi. O kötü oldu. Gasly'nin kollarım direksiyon döndürmek için çok kısa diye bir komik bir eleştirisi var. İlk defa yani kaç yıldır Formula bir izliyorum. İlk defa böyle bir şey duydum. Büyük ihtimalle koltuğu biraz geriye doğru gitti. O yüzden kısa kaldı kolları. Evet, Hamilton pole'den ilk sırayı almış gibi ilk iki antrenmanda. Tur rekoru da kırıldı bu arada. bir yirmi üç yedi. Sizce kaç olur arkadaşlar pole turu? Eğer yağmur yağmazsa pole turu sizce kaç olur? Bana soracak olursanız, ya bu arada videoyu tekrardan izleyenler de yorum kısmına yazabilir. Bana soracak olursanız bir yirmi üç sıfır ya da bir yirmi iki dokuz. Ya da bir yirmi üç beş de olabilir. sıfır çok mu uzak acaba bilemedim.
Evet, Ocon kalkamadı. Bakın görüntüsü de burada. Yaklaştırabiliyoruz mu acaba? Ocon startta vites attıramıyorum diye duymuştum. Aracı da geri almışlar burada, görüyorsunuz. Yarınki sıralamadan sonra da yayın açmayı düşünüyorum. Ya da yarış üçüncü antrenmandan sonra da yayın açmayı düşünüyorum. Aynen, bakın vites geçişte sıkıntı yaşamış Esteban Ocon. Başka da bir şey var mı bakabiliriz. Bu benim takip ettiğim. Aa, burada bir eleştiri gelmiş. Okumuşsunuzdur büyük ihtimalle. Bu yayın şu an tam gözükmüyor gibi. Onun tam ayarlayamadım, bilemiyorum şu an nedenle. Dediğim gibi yayında şu an ilk, ilk defa yayın açtığım için bilgisayarda ekranını falan tam ayarlayamıyorum. Onu bana yardım ederseniz yayından bu işlerden anlayan arkadaşlar. Teşekkür ve rica teşekkür ederim yani. İyi olur benim için. Evet, bir de Kimi Raikkonen'in arkadaşlar biliyorsunuz yarış sıra yani turlar sırasında su tabancası ya da su yeri bozulmuş. Ayağı hep su olmuş. Çok ilginç bir tesis mesajı olmuştu. Bir de yapılırken bayağı bir eleştirdi. Niye bu kadar uzun sürüyor, basit bir şey diye. Kimi Raikkonen. Evet bakın yarış stinti buradaydı. Ama bu beş turluk. Burada Hamilton bir yirmide altı nokta yapmıştı on iki tur civarında. Verstappen de on iki tur civarında bir yirmi sekiz bir yapmıştı. Şu an Ferrari'ler hızlı gibi gözüküyor. Ferrari'nin tam şeyini bilmiyorum. Yalan olmasın. Ferrari'ninki tam görmemiştim ama Red Bull'un önde gibi duruyordu. Ferrari'ninki. Bunlardan telif yer miyiz acaba? Başka neye bakabiliriz? Yarışa giden yok galiba aranızda arkadaşlar zaten. Yine saçma sapan insanlar davet almış gibi duydum yarışta. Beni en çok şaşırtan Mercedes'in çok hızlı olması. Mercedes'in ben bu kadar hızlı olacağını düşünmüyordum şahsen. Çok yakın bir mücadele bekledim ama Mercedes bayağı bir üstün gibi gözüküyor ilk, ilk günden. Bunlar telif yer. Ferrari hızlı gözüküyor dediğim gibi. Ferrari'den güzel hız bekliyorum. Büyük ihtimalle motor güncellemesi işe yaramış gibi gözüküyor. Ama önemli olan seneye ne yapacakları. Seneye bakalım. iki bin yirmi ikide bir noktada nasıl bir performans bekleyeceğiz ve göreceğiz.
Ay dedim şu arkadaş ama büyük ihtimal telif yerim. Ve Kimi Raikkonen'in klasik mesajları. Başka bir şey yapamayacağız herhalde. Kısa bir şey oldu. Çok bir şey dememek. Çünkü çok olay da olmadı. Bir Gasly'nin spini vardı. Yarım spin. altıncı viraj çıkışında. Ondan sonra hmm, Mazepin'in bayağı büyük bir spini vardı. Lastiğini tamamen bitirdiği spini. Bu arada arkadaşlar oyun kanalımını da göstereyim. Orada yeni video attım. Onu da göstereyim. İzlerseniz sevinirim. Güzel bir yarış oldu bu da. altı yüz yirmi iki abonemiz var burada. Ve arkadaşlar bu arada video, nasıl video yapmamı istiyorsanız onları yoruma yazabilirsiniz. Nasıl bir içerik yapmamızı istiyorsanız. Bu aralar çünkü video çok yapacak içerik gelmiyor aklıma. Sezon, hangi sezonun özetini yapayım ya da hangi tarz olayları çekeyim. O tarz videoları söylerseniz sevinirim. Canlı yayındaki arkadaşlar şimdi yazabilir ya da tekrardan izleyenler yorum olarak yazabilir. Sevinirim yani de desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Başka bir şey var mı? Yok gibi gözüküyor. Burada da bir zamanlar videoda paylaşmıştım. Start videoları falan onları gösterdim. O zaman bu kadarlık olsun yayınlar. Kısa bir yayın oldu. Kısa ve öz oldu. Çok bir şey gelmedi. Çünkü olay da çok olmadı o kadar anlatabilecek. Yani bir iki olay dışında çok fazla bir şey olmadı. Dediğim gibi kısaca toparlayacak olursak Mercedes çok büyük bir sürpriz yaptı. Ben Mercedes'in bu kadar hızlı olacağını beklemedim ve Red Bull şu an bayağı bir sıkıntı çekiyor. Denge konusunda, aracın dengesi konusunda. Ama yarın büyük ihtimalle toparlayacaklarını düşünüyorum. Bugün analiz etmişlerdir iyice. Datalara falan bakmışlardır. Yarın onu toparlarlar gibi gözüküyor. En olan yarın. Ama yarın da yağmur yağma ihtimali var. Hem üçüncü antrenman hem sıralamada. Şurayı kapatalım mı, telif yemeyelim. Şu resimler de dursun. Ee, yarın büyük ihtimalle bence Red Bull hızlanacaktır bana soracak olursanız. Yarın toparlayacaklarını düşünüyorum. Genel anlamda Ferrari'nin sürpriz yaptığını düşünüyorum. Ferrari ve Leclerc hızlı gibi gözüküyor şu an. Red Bull yavaş gibi gözüküyor. Mercedes çok hızlı gibi duruyor. Artık bu videoluk da bu, ya, yayınlık da bu kadar olsun. Yayına gelip yorum yazan, destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Sonradan izleyenlere de teşekkür ediyorum. Ee, antrenmanlar hakkında yorumlarınızı yorum kısmına yapabilirsiniz yayından sonra. Artık yarınki sıralamadaki yayından sonra, yarıştan sonraki yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.